Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Eşim yine bahçede çalışıyor. Ben de bir kahve getireyim dedim. Kahve süzdüm geldim.
Selamun aleyküm cümleten. Sayın seyirci kardeşlerim.
<laughs>
Şu anda bahçedeyim. Bildiğiniz gibi. Ellerimle bakın bakın aynı şey oldu. Bakın görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Pörüşmüş.
Ha.
O kadar rüzgar esiyor ki bugün hava soğuk yine.
Çok yağmur var. Çok rüzgar var. Yalnız bu hayvanlar
Baksana bahçesine.
Babalarını istiyorlar, beni istiyorlar.
Sen bunların babası mı oluyorsun?
Ne ya? Beni yalnız bırakma babam diyor. Bizi okşa.
Ama Efe evde seni bekliyor.
Otlarımızı al. Ondan sonra akşam da Efe'ye. Bunun sevgisi başka, Efe'min sevgisi başka, avradımın sevgisi başka, çocuklarımın, cümlete çocuklarımın sevgisi başka. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Şimdi bahçemize size nasıl oldu, ne oldu onları size inşallah açıklayacağız arkadaşlar.
Biraz sonra ıspanaklarımızı yolacak. Maydanozlarımızı biçecek. Birazcık da roka biçecek.
Evet, şöyle yavaş yavaş.
Yavaş bir inceleme yapacak arkadaşlar. Kahvemizi içelim. Görüşürüz biraz sonra.
Evet.
Ispanaklarımızı toplayalım.
Şimdi ıspanaklarımızı yavaş yavaş topluyoruz.
Hızlı da olabilir.
Hızlı da olabilir. Görüyorsunuz ıspanaklarımızı.
Natürel, doğal.
İlaçsız. Bunlar turp arkadaşlar. Şunlar fasulyeler. Ağaç fasulyesi. Efendim ben dolaşım şöyle Rukiye orayı temizleyene kadar.
Bayağı da büyümüş.
Şunlar turp gördüğünüz gibi. Yer elması. Yer elması. Şunlar çiçek kabağı. Arkadaşlar.
Kabak çiçeği, çiçek kabağı.
Kabak çiçeği. Kabak çiçeği şunlar. Pırasalarımız yavaş yavaş yağmur yiyince kendine yeşillendi ve kendine geldi. Şunlar da şikon arkadaşlar. Çıktık yani. Gördüğünüz gibi. Hani beyaz evde gösterdim ya. Aynı şöyle şeye benziyor, uzun bembeyaz. İşte bundan oluyor arkadaşlar. Bu da fasulyemiz. Bir fasulyesi ve ağaç fasulyesi. Buna prenses diller Fransızca. Bizde de boysuz fasulye diller. Gördüğünüz gibi. Burada Gördüğünüz gibi marullarımız var. Marullar. İlahana çeşitlerinden, siyahlardan. Marulla beraber karışık. Marullar da olmuş ama maşallah. Görüyorsunuz değil mi? İşte bunlar ilahana arkadaşlar. Marulla beraber. Bu fileyi niye örttüm ben biliyor musunuz? Çünkü kuşlar yiyor kardeşlerim. Bak bunları ne yapmışlar görüyor musun? Marulları yemiyor. Marulları yemiyorlar. İlahanaları yiyorlar. Bunları örttüm. İlahanaları yemesinler diye. Ama bayağı da yemişler yani. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Namussuzlar bak. Ama helal hoş olsun canım. Evet, maydanozumuz. Kreviz. Yani seleri diyorlar Fransızca. Seleri. Burası marul. Evet. Aynen marul. He he, bir dakika. Bir saniye rica edeyim. Nane iki çeşit. Biri bu şekilde yaprağı. Bir tanesi de bu şekilde. Üçüncüsü de daha bambaşka yani. Bunlar da biber. Biberler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar gelince domateslerimiz. Domatesler döl vermiştir. Yavrucaklarım. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Ayçiçeği. İşte burası da böyle. Mecbur kapatıyorum arkadaşlar. Bu da soğanımız. Soğan dediğini duracağım. Soğan. Efendim. Ağaç fasulyesi yine. Ha. Rukiye ıspanakları gösteriyor. Şunlar da kavun arkadaşlar. Buradan aşağıya kadar kavun. Evet, kavun. Bunlar da kavun. Bunlar da dolma kabak. Patateslerimiz.
Ha, havucumuz. Havuçlar bayağı kendine geldi. Evet.
Normalde iki çeşit ıspanak ekmişsin.
He he.
Biri ince yapraklı, biri güzel.
Bunlar kırmızı turp. Kırmızı turp. Bunlar semirgenlik. Gördüğünüz gibi. Evet, geliyoruz. İlahana. Bunlar. Yalnız ilahana şundan arkadaşlar. Şundan.
Lahana değil lan. Lahana, lahana.
Lahana. Yani bunun ortası yeniyor yani. Tamam mı? Ortası. Bunlar da böyle. Evet. Bunlardan kalık yaparlar.
Şu işte hani arkadaşım da diyor.
Arkadaş diyor ya hani bundan turşu yaparlar. Şunlar da kabak. Tatlı kabak. Patatesler iyi olmuş. Kendine gelmiş. Ha, eşkimen. Evet, eşkimen. Bunlar eşkimen arkadaşlar. Yer çıkarlar. Bundan leçer yapıyorlar bak. Bundan leçer yapıyorlar. Çok güzel leçer oluyor bu. Eşki eşki. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar eşkimen. Başka?
Ne başka?
Şunlar da normal çıtlık. Arkadaşlar. Normal çıtlık. Bunlar bembeyaz olacak. Şunlar. Görüyorsunuz. Bunlar bembeyaz çıtlık olacak. Çünkü kapatacağım ben. İşte böyle. Bu da benim su depom. Ve görüyorsunuz arkadaşlar.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Geç. Sen geç.
Geçiyorum ben. Bir daha geçiyorum. İşte böyle Hamza'nın bahçesi.
Maşallah.
Kendine gelmiştir yani.
Bir filenin dolusu
Fasulyeler falan. Ha.
malzememiz çıktı. Şimdi maydanoz yanına geçelim. Sen ne oldu? Var mı?
Var. Şimdi maydanoz biçecekler.
Çünkü maydanoz sararmaya başlamış.
Maydanozunu biçersen daha taze gelir. İşte gördüğünüz gibi. Su, yağmur yağmadığından ne kadar sularsan sula toprak bile, çayır bile sarardıydı yani. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi bunu biçeceğiz arkadaşlar. Getiriyorum bıçağı, getiriyorum. Neyse. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Maydanoz biçiminde görüşürüz arkadaşlar.
Maydanoz biçiminde görüşürüz.
Bunlar biraz sararmış ama ben sararmışları temizleyeceğim, atacağım. Ama yeşilleri de biraz
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Maydanozlar güzel yani ha.
Kendine gelsin. Ben bunları doğruyorum, dolaba koyuyorum. Biz hamur işiyle çok uğraştığımızda güzel oluyor, hazır oluyor.
Vay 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 börek, yemek, salata.
Böreği verin. Bu işler bizden sorulur.
<laughs>
Poşetimizi alalım.
Ayçiçekler de oluyor ha. Ayçiçekler de oluyor, oluyor.
Bir dahaki sefere güzel olur.
Eğer buraya bakılmasın kardeşler, şu şekilde ot çıkar buradan. Aynı şora gibi. Temiz tutmak lazım.
Ben sana o adam bakmıyordum. Bu sene bıraktı. Bu sene herkes bıraktı bahçeyi.
Ya hastalıktan korkuyor millet ya. Benim gibi cesaretli değiller ya.
Hiç konusunu almıyor.
Alma.
Ama çiğ değil ama biliyor musun?
Biliyorum biliyorum hadi.
Çürük değil.
Yalnız şu sarıları etrafından temizle de.
Bunu ben
Sen şu tele ya. Sen bunu beceremiyorsun. Tut kuzum, tut kuzum.
<laughs>
Bir bak çıkmışlar bana.
Al. Çünkü eğilemedim.
Kuzum o öyle olmaz kuzum. Bunları şöyle temizleyeceğim şunları ki hayvanlar sana temiz bir şey verecekler. Şunlara, bak şunlara, şunlara bak hele.
Babalar yine konuşmaya başladı bitkilerini.
Bunları ben görmek istemem.
Hamza ancak o kadar eğilebiliyor.
Bunları alacaksın ki hayvan sana temiz mal verecek. Ne demişler atasözü?
Ne demiş?
Bakarsan bağ, bağ orman olur.
Bakmazsan orman. <laughs> Bakmazsan dağ demiştir.
Ha. Onun için hayvanlara güzel bakacağım.
Hiçbir şeyin tadı yok ya.
Yok ya.
Var mı?
Ben daha çok tatlıyım. Benim tadım iyi arkadaş. Sizi bilmem.
<laughs>
Hele ben buraya geldiğimi kendimi daha iyi hissediyorum. Vallahi.
Hadi seni bekliyor.
Tamam hemen geliyor.
O kadar rüzgar esiyor ki belki çekimimiz ses yapabilir. Kusura bakmayın.
Maydanozu etiket olmuş oluyor.
Nesli yapıyor diye adını yazıyor diye domatesleri.
Sen bu işi biliyorsun ya. Geçen sene sen bana ne diyordun Hamza?
Ne diyordun?
Sen bu işi yapıyorsun çok sevap oluyor sana diyordun. Hatırlıyor musun?
Öyle olur, öyle olur. Öyle olur.
Bunlar ne? Bunlar değişik böcekler gelmiş bari. Bak. Bak burada var.
Onları ben az sonra var ya.
Hallede. Hallede.
Hallederim onları.
<laughs>
Onlar var ya ilaç istiyorlar, ilaç.
Bu operasyonda tamam. Sıra geldi Roko'ya. O kadar rüzgar esiyor ki. Buranın üstü açılacak.
Tepelerde kartaş.
Ha, kartaşmaya başlamış.
Hala bir şey de. Ne diyeceğim, alacağım bunları? Yok.
Mecbur yolunacak, temizlenecek.
He?
Temizlemeyelim mi?
Şuraya bakalım. Şşş. Yazık.
Görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederek. Hoşça kalın.